Herkese selamlar. Bugün yapay zeka çağında yapabileceğiniz üç mesleğe odaklanacağız arkadaşlar. Videoya başlamadan önce bu videoyu beğenip kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Böylece biz de daha fazla kitleye ulaşıp, daha fazla insana ulaşıp açıkçası yeni videoları, daha farklı videoları daha motive bir şekilde yapabiliriz. Şimdi ilk olarak arkadaşlar sistem tasarımcısıyla başlayacağız bu mesleklerde. Ama şunu söylemem gerekiyor. Bizim buradaki önceliğimiz size net meslekleri dikte etmek değil. Yani işte siz bölümünüzle ilgili sadece bu üç mesleği yapacaksınız gibi bir şeyden bahsetmiyorum. Bizim buradaki önceliğimiz bu her üç meslekte de aynı şekilde sizlere sadece bir fikir verebilmek. Çünkü yapay zeka çok dinamik bir yapı. Dolayısıyla ilerleyen yıllarda gelişen teknolojilerle birlikte bu mesleklerin de değiştiğini görebiliriz. Bunların ünvanları da değişebilir ve veya bu ünvanların altındaki iş tanımı, meslek tanımı da değişebilir. Bizim buradaki önceliğimiz ve aslında niyetimiz sizlere o geleceğin yapay zeka dünyasına yönelik bir aslında mindset dedikleri zihniyeti kazandırabilmek. Gelecekçi bakış açısına, bu fütüristik düşünceye sahip olabilmenizi sağlamak. İşte bunun da yolu aslında maruz kalmaktan geçiyor arkadaşlar. Yani bu mesela yabancı dilde de böyledir. Senin herhangi bir yabancı dili öğrenmen için o dile maruz kalman gerekiyordur. İşte podcastlerle, insanlardan duyarak vesaire. Dolayısıyla yapay zeka gibi, büyük veri gibi, nesne interneti gibi konularda bu seri yapmamızın aslında büyük gerekçesi de bu. Biz bu tarz teknolojileri düşünmeliyiz. Onların bizim bölümümüz ilişkisi üzerine kafa yormalıyız ki günün sonunda bambaşka imkanları kovalayabilelim. Ha, biz buna yapay zeka ile başlarız. Acaba ben kendi bölümümü yapay zeka ile nasıl birleştiririm diye düşünüyoruz. İlerleyen boyutlarda bu belki bulut bilişim üzerine olabilir. Ya da bambaşka diğer teknolojiler olabilir. Yeter ki bu gelecekçi düşünceye, gelecekçi bakış açısına sahip olabilelim. Şimdi arkadaşlar ilk bu kapsamda mesleğimiz, meslek tanımımız sistem tasarımcısı. Buradaki amaç aslında şirketlerin bölümü, departmanı, sektörü ne olursa olsun yapay zekaya bilgi akışının sağlanmasını aslında ilerletmek. Böyle bir sistem tasarım, inşa etmek diyelim buna da. Şimdi buradaki amaç şu. Yapay zeka evet çok bilgili, birikimli, büyük bir yapı ama genel bir bilgiden ibaret. Buna hatta şu anda yapay genel zeka diyorlar ya da genel yapay zeka artık nerede kullanımına bağlı olarak. Buradaki amaç şu. Yapay zeka evet çok bilgili ve işte çok büyük devasa bir bilgi havuzuna sahip. Mesela ChatGPT gibi ama sizin sektörünüze yönelik bir çözüm sunması için, size yardımcı olması için sizin o akış arkadaşlar destek sağlamanız gerekiyor.
Dolayısıyla bunu yapan arkadaşlar da büyük ihtimalle sistem tasarımcısı olacaklar. Şu anda da aslında sistem tasarımcılığı mesleği var ama bu biraz daha aslında farklı bir boyut, farklı bir iş tanımı. Bizim burada kastettiğimiz sistem tasarımcılığı ise yapay zekayı kendi sektörünüz, kendi bölümünüz, kendi dünyanızla entegre etmek aslında alanında. Bunun için de sizin yapmanız gereken şey şu anda halihazırda böyle uyarlanabilir öğrenme gibi, tasarım odaklı düşünme gibi konulara kafa yormak esasında. Çünkü bu konulara kafa yordukça o yapay zekayı bundan beş altı sene sonra ya da sekiz on sene sonra nasıl kendi bölümünüze adapte edebileceğinizi çok daha iyi öğreneceksiniz arkadaşlar. Zaten aslında bizim de büyük oranda niyetimiz bu. Yani sizin iki bin yirmi beşlere, iki bin otuzların dünyasına şimdiden hazırlanıyor olmanız. Ha, burada şöyle bir şey var. Bu işi direkt yapma imkanına sahipsiniz. Yani mezun olduktan sonra bu işi yapma şansına sahipsiniz ama bence şu aşamada, yani önümüzdeki birkaç yıl bu konu biraz daha zor. Bu muhtemelen siz meslek hayatına girdikten birkaç yıl sonra, yani iki bin yirmi sekizlerde, yirmi dokuzlarda gerçek olarak tam manasıyla hayatımıza girecektir. Çünkü buradaki amaç sizin aslında var olan mesleğinizi dönüştürmek ve farklı bir boyuta taşımak olacak. Bunun için de bence mezun olduktan sonra bölümünüzle ilgili ya da işte çalışmak istediğiniz alan hangisi ise orayla ilgili bir işe başlayıp bir yandan bu konularda okumalar yapmaya devam etmek, bir takım yeni fikirler geliştirmek önemli olacaktır. Yani burada şunu söylemek biraz fazla e, aslında e, optimistik olacaktır, fazla iyimser olacaktır. Yani mezun olduktan sonra direkt bu konuda bir işe girebilirsiniz, yurt dışından direkt böyle bir iş bulursunuz demek bence çok doğru değil, çok gerçekçi değil. Ya bu olur mu? İlla ki olur. Amerika'daki pek çok şu anda Ar-Ge laboratuvarı bu konuda birilerini alıyor, işe alıyor. İşte her sektörde. Ama bu yani ortalama mesela bizi toplamda her bölüm için yüz bin kişi izlesin. Bu yüz bin kişinin kaçı mesela gidebilir oralara? Yani çok doğru bir ortalama olmayacaktır. Bizim niyetimiz herkesin elde edebileceği kariyer imkanlarını kovalamak olduğu için biraz daha aslında ortalamayı düşünerek burada konuşmak istiyorum. Ve bunu, buna yapmak zor, gerekiyor. Dolayısıyla sizin yapmanız gereken şey kendinizi o yapay zeka ve sistem tasarımı dünyasına şimdiden hazırlamak. Bunu aslında kendinize bir uzun vadeli yatırım gibi görebilirsiniz arkadaşlar. Ve bu kapsamda yapmanız gereken şey dediğim gibi tasarım odaklı düşünme ve uyarlanabilir öğrenme kavramlarına mümkün olduğunca aşina olmak. Çünkü geleceğin mesleklerinin aslında çoğu tasarım odaklı düşünmeyi ve mühendislik zihniyetini barındırıyor. Bunlara ihtiyaç duyuyor.
Bugün O E C D'nin pek çok raporunu okuduğunuzda geleceğin gereksinimleri, geleceğin yetenekleri arasında hep o işte critical thinking dedikleri eleştirel düşünme ya da bunun haricinde analitik düşünmeyi ön planda göreceksiniz. Bunun da aslında büyük oranda gerekçesi bu. Yani zaten artık herkesin ve sistemlerin tek tipleştiği ve aynı kaliteyi, aynı standartı sunduğu dönemde fark yaratmanın yolu o eldeki çıktıyı başka boyutlara tasarlamaktan geliyor. Yani yapay zeka var, evet, ve bize devasa bir bilgi yığını sunuyor. Okey, süper ama onu senin çalıştığın sektöre uyarlamak sana bağlı arkadaş. Yani sana bağlı, size bağlı, her neyse. Size ya da ekibinize. Dolayısıyla şimdiden bence kendinizi oraya hazırlamanız çok çok değerli. Bir başka önemli meslekse yapay zeka dünyasında modelleme danışmanı. Şimdi buradaki mevzu şu arkadaşlar. Modelleme danışmanlığında amaç o yapay zekaya verdiğimiz input'u geri alabilmek. Burada şunu kastediyorum. Yani bir önceki meslekte, sistem tasarımcısı mesleğinde sistem tasarımcısı sisteme sürekli bir takım bilgi akışı sağlıyor. Diyor ki bak bizim sektörde işler böyle yürür. Bizim sektörde işte şunlar şunlar önemlidir. Şunlara dikkat etmelisin. Hep böyle yapay zekaya bir takım işte bilgiler veriyor. Bu bilgi karşılığında o yapay zekadan doğru çıktıyı alabilmek işte bu modelleme danışmanlarının işi. Bu kapsamda aslında bu mesleği yapan ya da yapacak olan modelleme danışmanlarının sistem tasarımcılarıyla birlikte aynı ekipte yer alacağını söylemek mümkün. Büyük ihtimalle böyle ya Ar-Ge inovasyon ekiplerinin içinde yer alacak bu arkadaşlar ve veya biraz daha böyle yapay zeka grupları, böyle biraz daha farklı birimler oluşturarak onlarda da yer alabilirsiniz. Bu esasında büyük ihtimalle çalışacağınız şirketlerin büyüklüğüne bağlı. Dolayısıyla burada ekip içerisinde iyi bir uyum söz konusu olmalı. Modelleme danışmanları bence ikiye ayrılacaklar önümüzdeki yıllarda. Birincisi şirketlerin halihazırda çalıştırdığı modelleme danışmanları, sektörel bir danışman. Bunun akabinde bence bir de her sektöre çözüm üreten biraz daha yüzeysel, genel bir modelleme danışmanlığı söz konusu olacaktır. Bunu somut örnek vermek istiyorum daha iyi anlatmak adına. Mesela dijital pazarlama konusunda bunu örnek verebiliriz. Nedir? Halihazırda şirketlerin bir dijital pazarlama uzmanı vardır ve o sektöre kendisini adamıştır uzun yıllar boyunca. Bunun haricinde özellikle biraz daha kalbur üstü, orta ve orta büyük üstün, orta büyüklüğün üzerindeki firmalarda diyelim buna. Oralarda bir de bunun haricinde ajanslarla çalışılır. Ama bu ajanslardaki dijital pazarlamacılar ya da sosyal medyacılar genellikle bütün sektörlere çözüm sağlayabilirler. Yani onların net uzmanlık alanı yoktur sektör tarafında. Dolayısıyla bence modelleme danışmanlığında da böyle bir iş yapış biçiminden söz etmek mümkün hale gelecek. Yani şirketlerin bir kendi sektörünü bilen ve oradan çıktı almayı en doğru şekilde yapan danışmanlar olacak.
Ve bunun haricinde biraz daha böyle iş geliştirmeye kafa yoran, işini daha da büyütmek isteyen firmalarda bir de dışarıdan destek alınacak. Sizin hangisinde yer almak istediğinizse aslında biraz daha o mezuniyetten sonraki birkaç yıla bağlı. Yani o süreçte kendinizi hangi sektörde yetiştirdiniz, hangi sektörde daha iyisiniz, bence biraz bunlara göre değişecektir. Üçüncü ve son nokta ise arkadaşlar yapay zeka küratörü. Şimdi bizim hep vurguladığımız şöyle bir kavram var. Diyoruz ki artık kürasyon ekonomisi çağındayız. Bilginin kendisinden daha değerli olan o bilgiyi sınıflandırabilmek ve pazarlayabilmek diyoruz. Yapay zeka küratörü de aslında bunun vücut bulmuş hallerinden bir tanesi. Şimdi bir ve ikide şundan bahsettik. Dedik ki şirketler yapay zekaya bilgi verecek. Aslında bilgiden ziyade sürekli feedback verecek, geri bildirim verecek. Ve bu geri bildirimler karşılığında yapay zeka kendisini pek çok sektörde farklılaştıracak. Yani örneğin işte e, oluklu mukavva sektöründe ne olması gerektiğini, işlerin orada nasıl yürüdüğünü yapay zeka öğrenecek. Ya da işte efendime söyleyeyim bir kauçuk sektöründeki firmanın iş yapış şekillerinin nasıl olduğunu, orada trendlerin ne olduğunu, şirketlerin kendilerini nasıl pazarlamaları gerektiğini öğrenecek yavaş yavaş. Ve buna göre daha spesifik içerikler üretecek. İşte yapay zeka küratörünün yapacağı şey de şirketlerin bu tarz çalışmalarını derleyip toparlayarak halka anlatmak. Yani şu anda aslında ya bunu ikiye ayırmak gerekiyor galiba. Ya halka direkt ayırma, anlatmak, biraz daha böyle public, herkesin anlayacağı şekilde halka açık paylaşımlarda bulunmak ya da sektörel tarafta da bu yapılabilir. Ya bunu şöyle söyleyebiliriz. İşte şu anda pek çok sektörün kendi dergileri var. Kendi yayın kuruluşları var, mecraları var. Bu tarz bir yere de evrilebilir yapay zeka küratörleri. Yani şunu yapabilir. İşte yapay oluklu mukavva sektöründen gidelim yine. Orada bir yapay zeka küratörü işte bu sektördeki şirketler neler yapıyor, yapay zekayı nasıl geliştiriyorlar ve bu gelişim evreleri nerelerde doğru, nerelerde yanlış, neleri getirebilir, şirkete neler katabilir? Bunları değerlendiren bence küratörler olacak. Bunu dediğim gibi daha böyle popüler bilim seviyesinde de yapılabilir. Nasıl şu anda mesela işte popüler bilim yazarları var ve bu kişiler işte halka bilimsel çalışmaları daha böyle e, sade, yalın dille anlatmakla görevli. Kendilerini böyle adıyorlar. Bu tarafta da bence böyle kişiler olacak. Bunun haricinde bir de sektörel tarafta daha niş kitleye hitap eden, buraya odaklanan insanlara bence olacaktır. Bu ikisine de, hatta üçüne de çok farklı boyutlarda ihtiyaç var. Yeter ki insanlar kendilerini burada zamanla geliştirebilsinler. Benim anlatacaklarım genel olarak bu şekilde ama burada şunu söylemek gerekiyor son olarak sanırım.
Biz bunları şu anda işte pek çok yerden aslında toparlayarak sizlere anlatıyoruz. Nedir bu? İşte LinkedIn'deki iş ilanları ya da işte Indeed, Almanya merkezli bir kariyer sitesi, oradan ya da işte bunun haricinde Xing gibi mesela yine orada Almanya'daki bir sistem. Bu tarz böyle Avrupa'daki işte Uzak Doğu'daki iş bulma sitelerinin ilanlarını derleyip toparlayarak biraz buradan çıktılar elde ediyoruz. Bunun haricinde işte yetenek yönetimi raporları, kariyer yönetimi raporları, bunları derleyerek bir takım öngörülerde bulunmaya çalışıyoruz ama bunların yine bir kariyer danışmanlığı tavsiyesi olmadığını söylemem gerekiyor. Yani bizim buradaki amacımız size net bunu yapın, işte bu işin doğrusu bu gibi tavsiyelerde bulunmak değil. Çünkü bu sizin beklentinize göre, sizin kariyer yönetiminize göre, düşüncelerinize göre çok değişebilir. Yani bir başkası için fırsat olarak gözüken ve gerçekten çok para kazanabileceği, çok tatmin olacağı bir iş, belki size çok anlamsız, e, hayatınıza dokunmayan bir yerde olabilir, bir iş de olabilir. Dolayısıyla bunun için yani gerek bu konularda gerek başka konularda insanların verdiği tavsiyeleri direkt alıp kopyalamak yerine bunu ben kendi hayatımda nasıl çevirebilirim? Bunu düşünmek bence arkadaşlar çok daha değerli olacaktır. Bizim de aslında yapmaya çalıştığımız şeylerden bir tanesi bu. Yani bunların haricinde de şu anda pek çok şirketin iş ilanı aslında bulunuyor internette. Bunu arattığınızda görebilirsiniz LinkedIn'de vesaire. Ama onları direkt alıp replika yapmak, direkt onları kopyalamak bence çok doğru sonuç vermeyecektir. Benim anlatacaklarım genel olarak bu şekilde. Eğer bu videodan beslendiğinizi düşünüyorsanız, bu videoya e, size bir şey kattıysa bence e, bir beğeni atıp kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Çünkü videonun başında belirttiğim gibi açıkçası bunlar daha fazla insan oluşuyor bu sayede ve bu da bizi çok motive ediyor, yani mutlu ediyor. Daha fazla şey üretmek için, daha kreatif içerik üretmek için bizi mutlu ediyor. Bunun haricinde her türlü görüş, düşünce, öneri, şikayet, e, mutluluk e, hepsini bize yorum olarak iletebilirsiniz. Videoları bu şekilde inceliyoruz yorumlarını ve açıkçası oradan çok şey öğreniyoruz sizlerden. Karşılıklı böylece interaktif bir ortam oluşturuyoruz. E, önümüzdeki videolarda görüşmek üzere diyelim arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.